Hangisi daha şık? Tokyo mu, Paris mi, Kadıköy mü?
Kadıköy.
Vintage. Casual. Şurada bir tane catwalk yapabilir misiniz?
Spor şık.
Spor şık.
Evet.
Şık. Sevimli, rahat ve şık.
Podyumda yürür gibi yürüyün. Wow. Marc Jacobs izliyorsa yeni modellerini buldu. Merhaba, ben KadıköyVegan.com'dan Burak. Bugün yanımızda
Zuhal.
Semin.
Yo, ben H&M Sokak Röportajlarından Berkant. Yanımda
İdil Naz. Öykü.
Çağrı. Onur.
Bize tarzınızı üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Sevimli, rahat ve şık. <laughs>
Hipster. Vintage. Casual. Casual. Hipster.
Kadıköy'ü üç kelimeyle anlatır mısınız?
Vintage. Hipster. Hipster. Kadıköy'ü seviyorum o yüzden. Hipster. Arka oda. Beynim durdu.
Tişört. Şort.
Tarzınızı bize üç kelimede anlatır mısınız?
Rock'n'roll. Rock'n'roll.
Aynen.
Ve parmak arası olmayan bütün ayakkabılar.
Yaptığınız en kötü şey nedir?
Ne bileyim, çok fazla.
You stupid fucking cunt.
Hangisi daha tarz? Paris mi, Tokyo mu, Kadıköy mü?
Kadıköy.
Kadıköy şu an çok popüler ve alternatif bir eğlence noktası. Peki insanlar sıkılıp gittikten sonra bir dahaki eğlence noktası neresi olacak?
Karaköy şu anda da popüler bir yer. Karaköy mü olur daha çok?
Karaköy'de pancake yemek.
Evet, olabilir aynen.
Güneşin altında böyle yaz sıcağında bir güzel bir cold brew içmek. Hario drip.
<laughs> Ne?
Yani Marle Singer'da taş gibi hatun değil mi?
O yani yoklukla gider herhalde.
Seks hayatınız nasıl gidiyor?
Seks mi o ne?
Yarı yolda bıraktı. O devam ediyor, ben kaldım.
Oh, fail. Epic fail. Kaç kişiyle yattınız? Ondan az mı, ondan fazla mı?
Ondan az.
Ondan fazla.
Kaç kişiyle yattınız? Ondan az mı yoksa ondan fazla mı?
Ondan fazla tabii ki. Az diyen biri yok herhalde.
Seks hayatınız nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Normal herhalde.
İyi.
İyi. Hangisi daha cool? Saat 10 olmadan tekelden 11 alıp sahile inmek mi? Yoksa arka odada shit robot dinleyip zom olana kadar içtikten sonra sokakta kusmak mı?
Kusma kısmı rezalet olduğu için sanırım <laughs> sahile takılmak. Yok, evet, sahile takılmak.
Sahilde tabii. Vans mı Supreme mi?
Ben ikisini de bilmiyorum.
Vans mı Supreme mi?
Ben ikisini de bilmiyorum.
Kurt Cobain mi Bob Marley mi?
İkisi de değil bence.
Kim?
Şu an bir seçim yapmak istemiyorum ama ikisi de benim tarzım değil.
Sizin tarzınız nedir peki?
Daha çok sen mesela.
Söylemek istediğiniz son şeyleri alalım.
Rock'n'roll.
İşte bu. Rolling Stones. Sex, Drugs and Rock'n'Roll.
Takılın abi.